Herkese merhaba arkadaşlar sizlerle kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Alpneavruz ve Ayça Ayşin Doğuran çiftinden gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.